Herkese merhaba arkadaşlar. Günün sorusunun çözümünü yapalım şimdi. Aşağıdaki birim kareli koordinat düzleminde sıfır beş aralığında tanımlı f ve g fonksiyonlarının grafikleri gösterilmiş. A bir tam sayı olmak üzere f bileşke G A'nın iki ile dört arasındaki eşitsizliğini sağlayan A değeri kaç tane vardır diye soruyor. Şimdi öncelikle burasını açalım. F bileşke G'yi f G A fonksiyonumuz iki ile dört aralığında değer alacakmış. Yani f fonksiyonunun görüntü kümesi, f fonksiyonunun tanım kümesi şu an G A, görüntü kümesinin de iki ve dört olduğunu söylüyor. Görüntü kümesi dediğimiz y ekseni, y ekseninde f fonksiyonunun iki ile dört aralığında değer aldığı yere bakacağız. Şimdi f fonksiyonu mavi fonksiyon, y ekseninde y'ye karşılık iki ve dört geldiği aralığa bakacağım. Şimdi buradaki şöyle çizeceğim. Buradaki aralığımızda değer alıyor. iki ile dörtte fonksiyonun aldığı değer. Aynı şekilde mesela burada da sonuçta iki ile dört aralığında fonksiyon değerleri var burada da. Daha sonra iki noktasında y'nin iki olduğu noktada burada da değer alıyor. Yani burada mesela G A tanım kümesini yazdığımız zaman burada f fonksiyonun görüntü kümesine karşılık iki geldiği yer tanım kümesinde bir. Yani G A değeri bir olduğu zaman f fonksiyonu iki ile dört arasında değer alıyor. Hatta direkt ikiye eşit oluyor. Daha sonra buradaki aralığa bakalım. Şimdi bu aralıkta y ekseni bize görüntü kümesini, bu aralığa karşılık gelen x aralığı ise bize tanım kümesini verecek. Tanım kümemizin de G A olduğunu söylemiştik. O zaman buradaki aralığa karşılık gelen x değerleri iki ile üç aralığında olacak. iki ve üç de dahil olacak. O zaman G A ifadesi iki ile üç aralığında da değer alacak. Daha sonra buraya bakalım. Burada da x'e karşılık gelen yerler dört ile beş aralığı. Yani G A değeri dört ile beş aralığında da değer alacak. Şimdi artık G şu anda mesela G A değerini bir yapan A'yı arayacağız. G A'nın iki ile üç aralığında olduğu tanım kümesinin A olduğu değerlere bakacağız. Aynı şekilde G'nin şu an görüntü kümesi dört ile beş, tanım kümesi A hangi aralıkta olduğunda G bu değerleri alıyor, onu kontrol edeceğiz. Şimdi bakalım G A'yı bir yapan değer. G fonksiyonumuz kırmızı fonksiyon. Kırmızı fonksiyonda A yerine yazdığımız değerde görüntünün bir olduğu, G fonksiyonunun bir olduğu değer burası. G'de X, buradaki A yerine yani tanım kümesinde X aralığında A değeri beş olduğu zaman G'nin değeri bire eşitmiş. O zaman buradan A'nın değerlerinden birini bulduk. Daha sonra G A yani G fonksiyonun görüntüsüne bakacağım. Şimdi iki ile üç aralığına bakıyoruz bu sefer. iki ile üç aralığında kırmızı fonksiyona bakacağım. G fonksiyonu olduğu için iki ile üç aralığında kırmızı fonksiyonu aldığı değerler. Şimdi burada değer alıyor. Aynı şekilde burada değerler alıyor. Buna karşılık o zaman A ne olmalı? G'nin görüntüsü burada olduğunda iki ile üç olduğunda bu çizdiğimiz, bu taradığımız kısma karşılık gelen X'e bakacağım. Ve burası da üç ile dört aralığında değerler. Bize A'nın tam sayı olduğunu söylediğine göre burada bir tek tanımlı olan tam sayımız dört var. Dolayısıyla buradan A sayısı dört geldi.
Burada da iki ile üç aralığında g fonksiyonu değer alıyordu ama buraya baktığımız zaman dört ile beş aralığında değerlere karşılık geliyor burada. Ama e, bir A'nın tanım tam sayı olduğunu söylediği için bu aralıkta bir tam sayı alamıyoruz. Çünkü beş ve dördün olduğu yerde dahillik yok. Bunları almıyor. İçeride kalmış. Daha sonra g fonksiyonu dört ve beş olduğu, yani görüntüsünün dört ve beş olduğu yere bakacağım. dört ve beş olduğu yer g fonksiyonu, yani kırmızı fonksiyon, buradaki fonksiyon ve buradaki fonksiyon. Bunlara karşılık gelen tanım kümesine bakalım şimdi. A değerini arayalım burada da. Bunlara karşılık gelen tanım kümesi şimdi buradaki çizdiğimiz yer bu aralığa denk geliyor. Burada yine aynı şekilde tam sayımız bu aralıkta yok ama üç noktasında A'nın üç olduğu yerde G'nin değeri dört ile beş aralığında değer almış. Dolayısıyla buradan A üç geliyor. Burada da aynı şekilde G'nin görüntüsü dört ile beş aralığında değer alıyordu. Buraya baktığımız zaman şimdi burada tam sayı olarak dört var ama dörtte dahillik yok. Dolayısıyla dördü almıyoruz ki zaten dördü bir kere almıştık diğer aralıkta. Bunun dışında buradaki aralığımızda yine aynı şekilde buraya karşılık gelen bir tam sayı yok. Dolayısıyla A'nın alabilecekleri değerler üç, dört ve beş olduğu için üç tane tam sayı değeri alır diyoruz. Evet, bugünkü günün sorusunun da çözümü bu şekildeydi arkadaşlar. Bu tarzda günün soruları videolarının devamını gelmesini isterseniz kanalıma abone olup videomu beğenerek bana destek olursanız çok mutlu olurum arkadaşlar. Herkese iyi çalışmalar diliyorum. Hoşça kalın.